Merhaba arkadaşlar. Ay niye merhaba diyorum? Zaten kaydı başlatmışım. Neyse arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bugün yanımda ablam var.
Evet, yine ben.
Yine ben derken çoktandır yoksun yani arkadaşlar. Neyse şimdi Brawl Stars'ta bir bakınalım neler gelmiş neler gitmiş. Bu arada arkadaşlar sen de Brawl Stars hesabını getirmek ister misin?
Yok.
Tamam. O zaman sen getirme, biz buradan oynarız birlikte. Daha doğrusu sen bir izleyeceksin abi. Bunu yapacağız bugün. Gizemli şey yapacağız. Tikle oynayacağız. Ne oynayak?
Ha, kolay bence bu. Ay bunu da gelsin.
O daha gelmedi.
Var daha.
Hmm.
Ah, elim bunu çarptı.
Aha, voleybol savaşı.
Voleybol oynamayı severim.
Hadi. Bu arada bu yeni karakter bana geldi.
Ama adil savaşlarda.
Ücretsiz hem de.
Aa evet, ben, ben geçelim.
Savaş yapmadan ablam çıkarttı. Size göstermediğim için pardon. Bir tane tik ne yapacağım? Bir tane bir tane tik. Allahu Ekber.
Ya oraya bir De orada kalmazsak bu arada biraz biraz çıkamayız.
Orada. Hayır, koşun. Koşun. Tamam. Tamam arkadaşlar, bir dakika. Aa, yanlış, tamam. Arkadaşlar şimdi. Bir işim vardı.
Evet abi.
Gittim hemen geldim. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. O sırada ablam oynadı ama.
Evet. Dört tane şey kaldı.
Neyse. Ablam açsın, ablam oynadı. Bir gizemli efsane çıkar diyecektim, çıkmadı.
Asla çıkmaz bu arada. Ben şanssız bir kızım lanet burada.
Hadi bir tane daha şey seç.
Ha.
Hmm.
Bu sefer kolay bir şey.
Tamam, bunu da ben oynayayım. Sıra birlikte oynayacağız arkadaşlar. Bu arada size ben video yüklemedim zannettim. Çekip bıraktım zannettim. O videoyu zaten yüklemişim. O yüzden. Neyse. Şimdi arkadaşlar işte. Bu arada size çok teşekkür ederim. Videom dokuz yüz izlenmiş herhalde. sekiz yüz mü dokuz yüz mü? Kaç?
dokuz yüz iki.
Ha, dokuz yüz iki ne alakası? İzlenmiş işte. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
dokuz yüz iki izlenmiş. Arkadaşlar bu arada o kadar çok dokuz yüz iki izlenmiş.
Ha.
Allah rızası için şunu bir elli abone yapın.
Hayır bu arada. Allah rızası için de insanlar seviyorsanız videoları beğeniyorsanız, izlemek istiyorsanız izleyin. İzlemeyeceksiniz izlemeyin. Yani insanlar boş yere Allah rızası için deyip zorlamam ben asla. Senin seçim hakkın. İstersen abone ol, istersen olma. Sana zorla kurşunla abone ol lan demeyeceğime göre.
Topu al topu.
Ay çok güzel olsun maşallah. Maşallah maşallah. Yetim.
Ay ne sesi var benim.
Allahu Ekber. Bana at bana. Bana at. Bu niye bana atmıyor?
<laughs> Ona vermeyi bekledi belki de.
Ay ne kadar küçük.
Ay maç bitti.
Kaybettik. Eee <laughs> kaybettiğimize göre nerede kalacak? Sen bir daha seç, düzgün bir şey seç bu sefer. Bak seni döverim çocuk.
Uzun zamandır bence bunu oynamıyordum.
Tek hesaplama, hesaplaşma oynamamız yok mudur? Yoktur.
Yok mudur?
Yoktur. Oynamayacağız.
Yoktur. Hay ben zaman.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir oyun var, ayna diye. Bu da tek hesaplaşma. Ayna, herkes aynı karakter. Yeni gelen karakterleri yapıyor. Eski gelen karakterleri niye yapmıyorsun mesela? Onların da bir hakkı var.
Mesela ben şunu çok merak ediyorum. Şahidi hani ilk savaşçı yazıyor ya, yapma.
Ee,
Ha, ilk savaşçı yazıyor ya. Ender mi yani? Ender mi savaşçı mı?
Ender.
Çünkü en, onun ikisi yazmıyor işte, o çok küçük bir şey. Ender mi, Süper Ender mi? Belki de gelir de der ki sana bir efsanevi savaşçı vereyim ilk elden. Kaybettik ya. Arkadaşlar ben kendimi boğazlamak, gırtlaklamak istiyorum şu an. Burnum tıkalı, Allah kahretsin, çok kötü ses çıkıyor. Bunu oynuyor. Bunu oynayacağım. Bunu oynayacağım. Bunu seçeceğim. O Perfect.
Ha. Neden bunu oynuyorsun?
Sana ne kızım ya?
Amacı zaten gizemli çıkarmak değil miydi?
Canım istemedi, sana ne? Sana ne? Hayır lan sana.
Asıl sana.
Asıl sana ne? Okut.
Aa, dedim.
Ha, ay devam ediyoruz şimdi arkadaşlar. Niye herkes merhaba diyorum.
Arkadaşlar ikide bir gidip geliyor. Gerçekten anlayamadım.
Bu sefer kayıttan sen gözünü ayırma, tamam mı? Bir kerecik benim için güler misin? Yak be yak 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 yak. Yak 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 yak. Ya abi sen karışmasana benim savaşlarıma. Hop be. Bu arada kayıt ikide bir gidip gidip duruyor bak. Döveceğim seni kayıt.
Bak orada da durmuyor. Ay bu sefer çok şey konuşuyorum.
Bak şimdi Murray öldürecekti. Takım arkadaşım, ben öldüreceğim.
Arkadaşlar biraz burun tıkalı gibi konuşuyorum ama burnum tıkalı değil.
Hmm. Hmm.
Doğuştan öyle.
Şu an en çok seviyesi olan benim kadarım. Ne oldu rengin pek beni yok istedi.
Sen.
Çek, geri çekiliyorum.
Oha onlardaki hepsi iki.
Abi siz ne kadar düşüksünüz? Ya Poco ile Piper mı? Piper iyi de Poco tık değişik. Ben Poco ile oynayamıyorum da. Belki oynayan vardır ama. Ha, tamam.
Ha Poco'da iki oldu.
<laughs> Şimdi her yaptık. İkimiz de.
Ah Piper da. Hep, hep, Aa sen üç oldun.
Abi benim seviyeme gelemiyorlar.
Oradan da Pam. Pam üç oldu.
Hmm, ben de yarışıyor birileri demek ki. Aa Poco da üç.
Aa oha Poco dört oldu.
Poco beni nasıl geçti?
Ağlayacağım.
O ne ara oldu lan?
Sen kimsin Poco beni getir. Oha.
Jax. Jax dört oldu.
Jax değil Jake.
Jake işte. Ben ismini okuyorum. <laughs> Jax.
Jax mi Jake mi? Onu bilmiyorum işte.
Ee, Poco bir de. O biz hepimiz Poco beş,
Biz hepimiz. Ben beşim. Kudurmayın.
Piper dört, diğer e, kardeşim ve Poco beş. Diğer takımdakiler Pam üç.
Aga be yok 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 yok.
Pam nasıl üç ya?
Ya git şuradan Jake, kudurma.
Diğerleri de dört.
Yediyim.
Tam.
Kıskanmayın.
Oha.
<laughs> Yedi oldum.
Oha nasıl? üç yükseldi.
Ne?
üç kere altı oldu.
Dört değil miydi Pam?
üç gözüktü az önce. Ay.
Çok iyi vurdu ya da ultisini kullandı demek ki.
yedi oldu. Sen de yedi oldun. Ay ne oluyor?
Ben zaten yediyim bu arada.
Sürekli savaşıyor çünkü buraya gidip savaşanlar daha çok şey.
Abi dur dur Jake'i öldüreceğim şimdi.
Jake beş olacak.
Yo kimmiş o? Kimsin sen? Yüzsüz kız. Sekiz aldım.
Oo, Poco yedi oldu.
Hep ondan konuşuyorsun, biraz benden de konuş.
Jax beş.
Şu Pam'ı bir öldürmemiz yok mudur?
Aa, Griff var mıydı ya? Hiç görmedim. Hiç.
Grif var mıydı?
Oo, Griff evet, onların takımında altı level.
Burada ben sekizim. Kime hava atıyorsunuz?
Poco da sekiz.
Tamam.
Piper neden bu kadar aşağılarda kaldı ya? beş Allah.
Poco beni nasıl geçer? Şu an yarış içerisindeyim.
Kendi takım arkadaşıyla ama. Çünkü karşıdaki takım onunla yaşamayacak kadar güçsüz.
Oh.
Konuşamadım al.
Hayırdır kızım sen? Sen kime karışıyorsun? Ben yapacağım hepsini, kudurma.
O on oldu.
Ya ben de onu alırsam bir gün. Bu bay bayağı güçlüymüş ha. İyi vuruyor. Ama ben onu sataşacağım şu an. Ben de onu oldum. <laughs> Ya yürü git Poco.
on bir oldu.
Ben daha çok olacağım Jake'i öldürerek.
Şunları dene.
Gel buraya Jake. Ya abi bu Poco ne?
Poco ikide mi puan kazanıyor?
Abi sen nesin? Ben de bunu vururum.
Hadi onu ya. Oo, on iki, on üç olacak birazdan. Hadi.
Ya hayır, ben böyle bitirmek istemiyorum bu oyunu.
Sakin ol.
Frank'e karşı Poco ve o benim.
<laughs>
Ama benim yıldız oyuncu, kudurmayın. Baba Pro o o Baba Pro.
Gerçekten. Nasıl, nasıl oldu?
Daha çok hasar ben verdim. Eskiden en çok hasar da gözüküyordu, şimdi gözükmüyor herhalde. Bu ben nasıl oldum? En çok o öldürmüş. En çok alışı o almış. Ama benim. Şunda da o. Yani anlamadım.
Belki YouTube videosu çektiğini anlamışlardır. Ve, ve seni... Aa!
Ne? Hayırdır? Hayırdır? Hayır. Nefret ettim sana.
Tekrar oynayacaksın. Yok, takım arkadaşları da değil. Onlar çarpıya basmış. Çarpıya basmış. Evet.
Şu an en güçleri benim. Karşı takımda Saraylı Şikro var ama.
Yok. Efsane var karşı takımda.
Ben buraya gideceğim. Ben hep tek gitmeyi daha çok tercih ederim. Baba Pro. Bak seviye attı. Aa gözüm şey kaçıyor.
Abi burada niye iki kişi var?
Onlar demek ki iki bir geziyorlar. Onlara bir kişi gelmiş mesela. Bize iki kişi. Neden? Çünkü de geliyor.
Onlara iki, bunlara bir olması gerek.
Tik de iki olmuş.
Ya ben... Sen kimsin oğlum ya? Nasıl üç olursun? Beni yenersin.
Tamam hadi. Sen de biraz üç olacak. O ne? Üç mü oldu?
Üçüm. Ya! Kudurmayı. Aha iki dört gidiyor herhalde dörde doğru. Bu arada üç gelen koysitik yaptırdım.
Şunları dene bence. Ben hep onları denemiştim. Öyle.
Tam bunları kim yiyecek?
Öyle level atlamıştım ben. Level atlayınca daha güçlü olursa level diyorum. Level. Level zaten.
Tamam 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 çekiliyorum.
Dört oldun.
Abi tiki ne oldu? Havası mı söndü?
Bizim bizim takımdaki diğer üç, iki kişi de üç oldu. Onların takımında bir tek Tik. Oo, Tik de dört oldu. Sana yarışıyor. Sana yarış açtı, anladın mı?
Abi sen kimsin lan?
Tik nerede? Hiç görmedim.
Gel lan Tara. Aha burada burada burada.
Aa,
Oğlum sen kimsin bana karıştırıyorsun lan?
güçlüymüş ama.
Değilmiş, ben daha güçlüyüm.
Beş oldu. YouTube Zeynoş.
Altı oldum. Y T Zeynoş yaptım ismimi. Oyuncu Zeynoş yapacaktım da yapamadım, yanlışlıkla başka yazdım. Hayır da tek. O bize bir tane bile zarar veremedi şu yandakilere.
Para bizde, şöhret bizde.
Şimdi o tiki bulup dönmeye gidiyorum ama ben şu an biz daha yükseğiz.
Diğer takımlar bizim diğer iki takım
Ne oldu kız, rengimiz oldu hiç bok yapamayınca. Bu arada tikle nasıl oynuyor şu an anlayamıyorum. Ben tikle çok güzel oynuyorum.
Rick sana şu an karşıdaki sana savaş açtı. Şu.
Bu mu?
Altı oldu o da.
Abi sen kimsin bana karışıyorsun?
Yedi olacak bence.
Ben yedi oldum, o kim? Sen kimsin abi? Ben...
Sen yedi oldu.
Bu arada Tik beni öldürmedi. Tik beni öldürmedi. Bunu anlayın. Tik beni öldürmedi.
<laughs>
Tamam mı? O beni öldürmedi. Onun makinesi beni öldürdü. Bu niye böyle gözleri? Çok gıcık yaptım şu an. Tik falan beni öldürmüyor.
Tamam. En güçlü sensin.
Evet benim. Şaka şaka. Dünya birincisi olmadığıma göre güçlü olamam maalesef. İki kişi yok ettim abi. Ben sekizinci seviyeyim. Benimden istek yok.
Üç kişi yok etti bence.
Aha sekizim ben. Kıskanmayın, kıskanmayın, kıskanmayın. Kim bana savaşacağım? Ben kazanıyorum. Ay yıldız oyuncu kimlik göremedim. Bana sıkışıyorum. Kalbim atar yüz seksen.
Abi
Ben çektim.
Tekrar bastı.
Hayır, ben de ödülüm verdi çıkacak. Yardım edin.
Ya hızlı sen de.
Yeah. Kaç kupa bilmiyorum ama böyle rahat bir kırk altı, kırk, elli falan karakterim vardı. Hepsi gitti.
Evet arkadaşlar. Bir de bir gün hani bakıyorduk, bir gün oynamamışız sadece. Hesabımız sıfırlanıyordu.
Bu arada bir gün oynayınca da yine de sıfırlanıyordu ha.
Evet.
Aa, bundan geldi. Hangisini açacak? Bu.
Bence.
Diğerini açmak çok istiyorum ama çok kötü şeyler çıkar diye korkuyorum. İki kez açtım, ikisinde de güzel şey çıkmadı o yüzden. Şimdi ne yapacağız?
O zaman neden bir kere aç bir kere açtığında neden durmadık ya?
Ne yapacağız? Bir dakika. Çıkmam gerek.
Aa, aynı oyun mu? Yaşasın! Ay, en sevdiğim oyun bu.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bir ikinci seviyeydim, o altıncı seviyeydi. Ha, aramızda dört seviye vardı.
Çabuk seviye atlaman lazım. Herkesi yenmen lazım. Herkesi geçmen lazım.
Gelsene Nita. Cem.
Gelsene. Hani efsane mi gelecekti sana? Ne oldu? Yalan oldu o işler.
İki, dört seviye varmış aramızda. Bir seviye atlamasını beklemeliydim. Ama şu an bekleyemiyorum. <laughs> Ama kimse hala, herkes sıfır seviye. Herkes sıfır. Aa, bir oldu. Sen söyle, tamam mı?
Tamam. Colt bir, Penny bir karşı takımda. Sen bir oldun. Edgar bir. O takımdakilerin hepsi bir oldu.
Ya Coletta sen de bir ol.
Colette.
Coletta. Dah dah.
Ee, Nita ve Ko Nita ve Colt üç oldu.
Ee,
Penny o, ka, karşı takımdaki Penny bir oldu. Ee, Colette bir oldu. Sen üçsün. Edgar iki. Sen, ama Nita dört.
Aa, Nita sen kimsin?
Sakin.
Acaba komşular beni döver mi?
Colette iki. Colette iki oldu. Penny iki oldu.
Aferin Colette.
Ee, Colt dört oldu.
<laughs> Çok komik. <laughs>
Nita beş oldu.
Ha, bu Nita kimdir lo?
Colette üç oldu.
Şunu bir gebertsek.
Edgar dört oldu. Sen dörtsün.
Colt'u öldürdüm. <laughs>
beşsin. Edgar ve sen beşsin. Ee, Colette dört.
Colt.
Nita beş. Nita altı.
Nita.
Ee, Colt, Colt beş.
Nita, Nita, Nita gole doğru gidiyor.
Penny üç. En düşüğümüz Penny şu an üç.
Colette ne Penny?
Ama ha pardon evet. Az önce üçtü de Penny o yüzden.
Ya Nita yedi.
yedi. Nita yedi. Nita ya.
Nita naneyi yedi.
Ay diyecektim. sekiz oldu. Colt yedi. Penny altı. Oha, şu an en düşük bizim takımda.
Ben nasıl olmadım altıncı seviye? Yarım saattir doldu.
Edgar altı. Edgar altı oldu.
Edgar savaşmıyor.
Sen de altısın şu an.
Ya nasıl X P ödülü aldın Nita? Ne X P ödülü mü aldın Nita?
X P ödülü şeyden sonra veriliyor. Ekstra. X P. dokuz oldu Nita. Nita öldü.
Yazık günahlar.
Kim öldü? Oo, Edgar.
Lay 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 lay.
Edgar onu öldürüyor. Ondan puan geliyor.
Edgar.
Çok akıllıca. Nita'yı bul. Bak onu bulmaya gitti az önce Edgar. Colette altı. Bu arada en düşüğü
Edgar sekiz. En düşüğü benim şu an.
Colette ve sen en düşük.
<laughs>
Sakin ol, buyurun, komşular gelecek birazdan. Bize sarma, börek yemeklerden vermedi, dayak vermeye gelecekler. Dayak ver. En düşükleri Colette ve sensin.
Ben değilim, ben değilim.
Tamam, Edgar on oldu.
Ben değilim en düşükleri bu arada.
Colette en düşüğü. En düşükleri. Karşı takım full dokuz. Sen sekiz, Edgar on.
Hayır. Ben sekizde bir tane. Adam on bir olmalıydım.
Konuşma. Komşular gelecek.
Abi saat kaç ya? Altı üstü. Kaç lan saat?
Ee,
on bire geliyor altı üstü. Bu arada siz saat on birde izlemeyeceksiniz bu videoyu, onu biliyorum.
on.
<laughs> Şimdi çünkü şimdi izlemeyeceğim. <laughs> O böyle çok havalıyım. Tamam arkadaşlar, son kez aynı oynayalım. Ama aynı değil. Tek hesaplaşma oynayıp hava atacağım size.
Hayır. Aynı oyunu bence.
Dur. Şimdi arkadaşlar son turumuzu oynuyoruz. on yedi dakika olmuş. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Bunu oynamayacağım. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.